Topa dokunabilseydi çok ciddi bir pozisyon olacaktı.
Altı tane atılır mı be?
Ama Enaramo topu alamadı. Fenerbahçe kalesi ciddi bir tehlike yaşadı diyebiliriz.
Oha Fenerbahçe. Altı tane atılır mı be?
Volkan ayaklarıyla topu kontrol etti. Ceza sahası dışına doğru sağ kanada gönderdi.
Oha Fenerbahçe.
Bekir var.
Yer yüzünde gök, yüzünde bir fırtına kopar, her gün yakar yıkar geçer tüm dünyayı.
Bekir bir kez daha Volkan'la oynadı. Volkan orta yuvarlağı rakipleri bakan ikilinin çevresine düşen top. İki oyuncu birden yükseldi. Bırakmayan isim o noktada
Adı Fenerbahçe.
Kadir Pekmezci. Taç çizgisinin hemen önünde ikili mücadele.
Lay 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 lay.
Son hamlenin Pedriel'de olduğunu işaret ediyor yardımcı. Taç atışını Fenerbahçe takımına verdi. Yine Çakır. Sezer aldı. Yanında Caner'e. Caner iki oyuncu arasında. İlk pozisyon kaybetti. İkinci pozisyon.
Yüzünde gök, yüzünde bir fırtına kopar, her gün yakar yıkar geçer tüm dünyayı.
Topu rakibinden kurtardı. İki oyuncu arasında. Top hala Caner'de. Bıraktı. Emre. Emre'den mücadeleye giden Ziya. Ziya'nın kazandığı top. Uzun.
Adı Fenerbahçe.
Enaramo'ya doğru. Sağ kanatta. Uğur da çıktı. Pedriel kontrol etti.
Yer yüzünde gök, yüzünde bir fırtına kopar, her gün yakar yıkar geçer tüm dünyayı.
Aldı Yobo'yu karşısına. Birebir oynayacak. Pedriel baktı kim var diye geriye doğru döndü. Fenerbahçe savunması yerini aldı. Kadir doldurdu. Uzak köşeye doğru. Geçer mi? Gökhan'dan geçti. Ceza sahası yan çizgisi.
Adı Fenerbahçe. Gol geliyor.
Bir orta daha gelir mi? Orta şansı.
Gol olur.
Grosicki açıyı düzeltti.
Lan onlar geliyor.
Vurdu, sekti.
Olur.
İkinci hamle. Tehlike geçmedi. Korner. Son hamle Mehmet Topuz'dan.
Saldır Fener, saldır Fener, saldır Fener, saldır Fener, saldır Fener, saldır saldır Fener, saldır Fener, saldır Fener,
Meşin yuvarlak oyun alanı dışında. Köşe vuruşunu kullanacak on yedinci dakikada değerli dinleyenler. Sivasspor takımı.
saldır sana, saldır sana Kanarya.
Kadir topun başında. Kadir kullandı, aldı pasın içine. Volkan çift yumruk ceza sahası dışı dönen top.
Bizim için Sivas'a da koşsana, saldır sana, saldır sana
Bir vuruş, top dışarı gidiyor. Bu arada kaleci Volkan Demirel de çenesini tutuyor. O topu uzaklaştırırken bir darbe aldı. Zannediyorum ki
Düşünsene karşıdan camdan bakıyor böyle.
Kanarya.
Cam açık değil, tamam mı?
Volkan şimdi oyunu
Dört tane beş tane var.
Salak
başlatacak Fenerbahçe.
Ne yapıyor lan bunlar? Isınmaya çalışıyorlar. Sisli bir gece yarısında, ıssız bir sokak ortasında, kırık bir lambanın altında, dalmışım sevdalara.
on sekizinci dakikanın içindeyiz. Mücadelede tempo şu dakikalar çok yükselmedi. İlk dakikalarda önemli pozisyonlar vardı değerli dinleyenler.
Neler geçti kalbimden bilsen, yaşlar damladı gözlerimden. Anladım ki ölene kadar Fenerbahçe düşmeyecek dilimden.
Kaleci Volkan ceza sahası içinden
Sisli bir gece yarısında, ıssız bir sokak ortasında, kırık bir lambanın altında, dalmışım sevdalara.
ceza sahası içinden şimdi topu oyun alanı ön çizgisine doğru taşıdı. Baktı arkadaşlarına. İki takım da zemin de tabii biraz sıkıntılı olduğu için denge.